Zıtlıklar hayatın her anında bizlerle beraberdir. Bu zıtlıklar olmasaydı pek de sağlıklı bir yaşam oluşacağı söylenemezdi. Çünkü bir şeye tamamen sahip olmak zamanla onun sıradanlaşmasını sağlar. Örneğin bir şeyin varlığının kıymetini anlayabilmeniz için öncesinde onun yokluğunu bilmeniz gereklidir. Bu durumu daha iyi açıklamak için Yin Yang felsefesini söyleyebilirim. Siyahın var olması için beyaz, beyazın var olması için siyah renge ihtiyaç vardır. Bu felsefede de bahsedildiği gibi iki zıt şey bir arada olmadığında hayat pek de düzgün ilerlemez. Futbolda da durum aslında böyledir. Kazanmanın kıymetini bilebilmek için öncesinde kaybetmenin ne demek olduğunu bilmek gerekir. Elde edilecek bir puanın önemini anlayabilmek için öncelikle ona muhtaç kalmak gerekir. Dünyanın en çok takip edilen sporunu Yin Yang felsefesine uyarlarsak, beyaz kısım oyunu pozitif olarak oynamaya çalışan, sürekli hücuma yönelik olan ekipler akla gelir. Siyah kısımda da defansa ağırlık veren ve önceliği gol yememek üzerine kurgulanmış ekipler gelir. Beyaz kısım biraz da takımın profiliyle alakalıdır. Pozitif oyun oynayabilmek için yetenekli oyunculara ihtiyaç vardır. Yani finansal durumla oyunun beyaza doğru ilerlemesi biraz doğru orantılıdır. Finansal açıdan güçlü bir yapıya sahip değilseniz yetenekli oyunculara takıma katmak oldukça zorlaşır. Bu da sizi ister istemez oyunun siyah tarafına doğru iter. Hayattan da anlayabileceğiniz tabirle buzdolabınız ne kadar doluysa o kadar lezzetli yemekler yapabilirsiniz. Eğer pek bir malzemeniz yoksa çok fazla lezzet düşünmeden sadece karnınızı doyurmaya bakarsınız. Bu oyunun siyah tarafını en iyi temsil eden antrenör kim desem sanırım çoğunluğun aklına gelecek ilk isim Atletico Madrid'in senelerdir başında bulunan Diego Simeone'dir. Futbol severlerin büyük bir kısmı ona saygı duyar ama çoğu eğer bir büyük karşılaşma değilse açıp doksan dakika Atletico'yu izlemez. Savunma yapmanın karanlık kısımda olduğunu ve bu kısmın en iyi temsilcisinin Simeone olduğunu söyledik. Peki ya siyahın en karanlık tarafında bulunan çalıştırıcı Simeone midir? Yoksa ondan daha siyah kısımda olan başka biri var mıdır? İşte bugün bu sorunun yanıtını siyahın en dibinde olan ismi ele alacağım. Videomuza geçmeden önce beş saniyenizi ayırıp kanala abone olur ve içeriği beğenirseniz oldukça sevinirim. Video sonunda yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Sizlerin düşüncelerinizi ve desteğinizi görmek benim içerik hazırlamam adına büyük bir motivasyon kaynağı oluyor. Şimdiden teşekkür ederim. Bir topun peşinde koşmaya hazırsanız futbolun karanlık tarafının Vanta bileği olarak söylenebilecek antrenör Sean Dyche'ın hakkında konuşmaya başlayalım. Uyarı: Eğer kapalı alanlarda uzun süre kalamıyorsanız ya da ruhunuzu basan şeyler karşısında çok sıkıntı çekiyorsanız bu video hiç de size göre değil. Dilerseniz Fernando Diniz'i ya da Zdenek Zeman'ı ele aldığım videoları izleyebilirsiniz. Ha eğer ben karanlığın en dibini görmek istiyorum diyorsanız şimdiden iyi seyirler.
yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş birde İngiltere topraklarında hayata merhaba dedi Sean Dyche. Futbola Nottingham Forest altyapısında başladı. Burada antrenörleri onun bir stoper olmak için uygun yapıya sahip olduğunu düşündü ve bu mevkide gelişimini tamamladı. A takımda bir karşılaşmada dahi süre bulamadı. Kırmızılardan ayrıldıktan sonra çeşitli alt lig ekiplerinde forma giydi. Çok da parlak olmayan kariyerini otuz altı yaşında noktaladı. Futbolu bıraktıktan sonra daha önce forma giydiği Watford'un U on sekiz takımında antrenör olarak görev yapmaya başladı. Bir sezonluk hikayenin ardından dönemin A takım antrenörü Malky Mackay'ın yardımcı antrenörü oldu. İki sezonun ardından Mackay görevinden ayrıldı ve yerine Sean Dyche geldi. Tek sezon geçirdiği Arılar'da kırk altı karşılaşmada on altı galibiyet, on altı beraberlik ve on dört mağlubiyetle altmış dört puan toplayıp ligi on birinci sırada noktaladı. Bu sezonun ardından takımdan ayrıldı ve efsanesi olacağı tam on yıl geçireceği Burnley'nin başına geçti. Sezonları çok fazla uzatmak istemiyorum. on iki on üç sezonunda Championship'te başladığı Burnley kariyerine on beş on altı sezonunda Premier Lig'e çıkarak devam etti. Dyche takımdan ayrılana dek Burnley her sezon mütevazi kadrosuyla ligde kalmayı başardı ve bir sezonda Avrupa Kupalarına katılma başarısı gösterdi. Hatta onun ekibi eleme turlarında temsilcimiz Başakşehir'i toplamda bir sıfırla geçmeyi başardı. yirmi bir yirmi iki sezonunun Nisan ayında Burnley onunla yolları ayırdı. Bordo Mavili ekip onun varlığında her sezon bir şekilde kümede kalırken o ayrıldıktan sonra devam eden sezonda otuz beş puanla ligi on sekizinci sırada bitirerek küme düştü. Ertesi sezon başladığında işlerin kötü gittiği adanın köklü ekiplerinden Everton kendisine bir çıkış kapısı arıyordu. Sezon başında takımın başına getirilen Frank Lampard bekleneni veremedi. yirmi birinci haftada direkt rakibi olan West Ham'a iki sıfır kaybetmesinin ardından tarihinde hiç küme düşmemiş takım topladığı on beş puanla on dokuzuncu sıraya yerleşti. Bu mağlubiyetin ardından Lampard'la yollar ayrıldı. Everton ateşten gömleği giymesi için bir antrenör aramaya başladı. Tarihler otuz Ocak iki bin yirmi üçü gösterdiğinde Sean Dyche ateşten gömleği giydi ve takımın başına geçti. Mavilerin başında çıktığı ilk karşılaşmada rakip lider Arsenal'di. Hoca ilk karşılaşmasında videonun ilerleyen kısmında da bahsedeceğim gibi imza galibiyetlerinden birini aldı. Sezon sonunda herkesin buradan dönemezler dediği takımı otuz altı puanla küme düşmenin iki puan üzerinde ligde tuttu. Ertesi sezon yani yirmi üç yirmi dört sezonu onlar adına inanılmaz zor bir sezondu. Finansal yükümlülükleri yerine getiremedikleri için sekiz puan silme cezasına maruz kaldılar. Bu durum aşağıdan gelen takımların bile onlardan fazla harcama yapabildiği senaryoda ligde tutunmayı oldukça zorlaştıran bir etkendi. Hocam yine başardı. Topladığı kırk puanla küme düşme hattıyla arasına on dört puan koyarak ligi on beşinci sırada noktaladı. Eksi sekiz puandan gelip takımı bu kadar yukarı çekebilmek inanılmaz bir işti. Benzer yükümlülükleri yerine getiremeyen City'nin senelerdir ceza almadığını da unutmadan söyleyeyim.
Güncel olarak devam eden yani yirmi dört yirmi beş sezonunda Everton bir karşılaşması eksik olmasına rağmen ki o karşılaşmada bin sekiz yüz doksan iki yılından beri kullandıkları stadyumda oynanacak son Merseyside derbisi olan Liverpool mücadelesi topladığı on yedi puanla on beşinci sırada yer alıyor. Everton kulübü bir hafta öncesinde el değiştirdi. Birçok isim takımın bu zorlu fikstürden çıkamayacağını ve Sean Dyche'ın kovulacağını düşünüyordu. Ancak hoca fikstürden ikonikleşen oyun tarzıyla önce Arsenal, ardından Chelsea ve son olarak City'ye kaybetmeden çıkmayı başardı. İngiliz medyasında bu tarz sonuçlar eğer işin içinde Sean Dyche varsa pek de garip karşılanmıyor. Benim de uzun yıllardır fırsat bulduğum her karşılaşmasını izlediğim ve en sevdiğim hocaların başında gelen Dyche'ın taktiksel derinliklerine, futbol severlerin harambol olarak adlandırdığı, ne olursa olsun rakibini boz niteliğinde anlayışını incelemeye geçelim. Öncelikle üstüne basa basa söylediğim şeyi yeniden dile getirmek istiyorum. Oyunu pozitif olarak ele alıp oynayabilmeniz için ya yetenekli oyuncuları takıma katmanız ya da uzun süredir birbiriyle oynayan bir oyuncu grubuna sahip olmanız gerekli. Tabii oyunu neye göre pozitif, neye göre negatif yorumladığınız görecelidir. Bana göre oyunda gereksiz yere topu eveleyip gevelemek oldukça boştur. Topu kaliteli kullanıp bir şeyler elde edemedikten sonra efor kaybı ortaya çıkabilir. Ben de bu nedenle Sean Dyche hocayı oldukça benimsiyorum. Hoca genellikle dört dört iki ve dört dört bir bir dizilimlerini tercih ediyor. Hocanın anlayışına göre futbol oldukça basit bir oyun. Kendi deyişiyle topun kendi kalene girmesini engelle ve rakip kaleye girmesini sağla. on birde yer alan forvet oyuncusu hariç tüm oyuncular topun arkasında konumlanıyor. Takım genelde savunmaya kendi birinci bölgesinin sonunda ve ikinci bölgenin ortalarında başlıyor. Bu da oyunu otuz metrelik bir alan içerisine sıkıştırmayı sağlıyor. Defansif anlamda çok genişlemeyi ve derinlik sağlamayı pek sevmiyor hoca. Dyche'ın takımları fiziksel açıdan her sene ligin en diri ve en sert takımlarından biri olur. Kimilerine göre rakibi yormanın en iyi yolu topun sizde kalmasını sağlayıp topun arkasından rakibi koşturmaktır. Ancak oyunu bu kadar kısa mesafede kurgulayan bir takım olarak Everton doksan dakikanın son anlarında bile fiziksel açıdan rakiplerinden daha diri oluyor. Bu dirilik özellikle geriye düştükleri mücadelelerde takımın ön alanda pres yapabilmesine olanak sağlıyor. Rakip topa sahip bir şekilde onların alanına yerleştiyse topun olduğu tarafta bulunan kanat oyuncusu bek konumuna yerleşiyor. Takımın geri dörtlüsü birbirine yaklaşıp hattı daraltıyor. Eğer rakip inanılmaz bir şekilde gol arıyor ve tüm hatlarını ileri çıkarmış durumdaysa altı üç bir şeklini alıp karşılamaktan hiç kaçınmıyor hoca. Onun takımlarında topa en yakın olan oyuncu rakibe basarak ya geriye ya da yana oynamasını sağlıyor. Bu durumda topun kontrolünün rakipte ama oyunun kontrolünün kendilerinde olması demek. Ceza sahası içerisini doğru savunmak anlayışın en önemli noktalarından. Everton bu sezonun başında savunmaya düzgün yerleşemediği tüm dönüşlerde ciddi sıkıntılar yaşadı. Ceza sahasında paylaşımın doğru yapılmadığı zamanlarda kalelerinde golü gördüler.
Normalde görülmesi imkansız olacak şekilde iki kez iki sıfırdan üç iki maç verdiler. Bu durum takımın ritim tutamadığının en büyük göstergesiydi. Karşılaştıkları bu sıkıntılı süreç içerisinde zaman zaman beş üç iki ve beş dört bir şeklinde savunmadaki yoğunluğu arttırmaya çalıştı hocam. Ama başarılı olamadı. Hücumsal anlamda ligin en fazla uzun topa başvuran ekibi olarak karşımıza çıkıyorlar. Birinci bölgeden üçüncü bölgeye gönderilen direkt toplarla oyunu kaosa taşımak hücumun ana amaçlarından. Onun haricinde rakip alanda set oyununa yerleştiklerinde kanatlardan ceza sahasına yapılan yüksek ortalar onların hücumsal alanda sonuç aradığı şeylerden. Bu sezon kaydettikleri on beş golün on ikisini kanat akınlarından ya da duran toplardan gelen ortalarla buldular. Yetenekle yerdeki topa sahip olabilir, rakibinizi yaptığınız paslarla bunaltabilirsiniz. Ancak havada olan topun sahibi yoktur. Şartlar güçlü için de zayıf için de eşittir. Onun takımları genelde duran top konusunda ön plana çıkar. Maviler on yedinci hafta itibariyle kaydettikleri on beş golün altısını duran toplardan buldu. Buraya dikkat çekmek istiyorum. Duran topları aslında takım biraz da kendisi yaratıyor. Normalde duran top denince akla köşe vuruşları ya da rakip alanda kazanılan serbest vuruşlar gelir. Ancak Everton için durum böyle değil. Kendi alanlarının ortalarında bile bir faul kazandıklarında neredeyse tüm hatlarıyla rakip ceza sahasına yerleşip faul atışını kaleci Pickford'a bırakıyorlar. Pickford ligin en fazla uzun pasa başvuran kalecisi olarak bu taktiği oldukça benimsemiş durumda. Onun takımları ileriye doğru atılan ve ardından kaos yaratılan toplarda ön alanda oldukça cüretkar. İkinci topları rakip alsa bile hemen yaptıkları ani presle sağlıklı bir karar vermesini engellemeye çalışıyorlar. Bunun başarılı olmasındaki ana amaç yüksek toplardan sonra bozulan blokların ikinci toplarda hızlı bir şekilde kurulamaması. Orta sahada bulunan oyunculardan yaratıcılık talep etmiyor hoca. Sadece pres gücü yüksek ve top kazanma konusunda becerikli olmalarını istiyor. Premier Lig'de tüm takımlar arasında yaratıcılık konusunda en zayıf merkez hattının onlarda olduğunu söylersek yanılmayız. Sean Dyche takımı dört dört bir bir şeklinde sahayı sürdüğünde bile yaratıcı bir forvet arkası kullanmak yerine asıl mevkisi defansif orta saha olan Doucouré'yi tercih ediyor. Bu durum hocanın oyunun karanlık tarafını ne derece dibine kadar yaşadığını kanıtlıyor aslında. Tüm bunları topladığımızda normal olarak nitelendirilebilecek futbol severlerin gözünde topu sevmeyen, çabasını rakibini bozmak adına harcayan ve bulduğu en ufak aralıktan bir şeyler elde etmeye çalışan sinir bozucu bir takım ortaya çıkıyor. Son dönemde büyük takımlara karşı alışılan taktiğiyle istediği sonuçları bulan Dyche'ın Everton'ını Türk futbol severler de sıkça eleştiriyor. Premier Ligi oyun anlamında yakışmayan tek takım, tek yaptıkları savunmak gibi yorumlarla karşılaşmak mümkün. Ancak Dyche'ın Harambol'unun ben ve benim gibi oyunun karanlık tarafını sevenler adına oldukça keyif verdiğini söyleyebilirim. Hoca adına yapabileceğim tek eleştiri taç atışlarını uzun kullanmaması. Sonuçta taçlarda da takımın büyük bir bölümünü ceza sahası içerisine konumlandırıp pozisyon bulabilirsiniz. Tıpkı zamanında Tony Pulis'in Stoke City'sinin yaptığı gibi.
Futbolun günceldeki en karanlık temsilcisini bu videoda ele aldım. Aslında daha fazla uzatıp sizlere elimdeki kesitleri sunmak isterdim. Ancak bunu yaparsam video otuz dakikayı bulabilir dostlarım. Çok fazla sıkmadan en temel şekilde İngiliz taraftarı için ikonikleşen Dyche'ı ve anlayışını bu şekilde anlattım. Futbolun karanlık tarafını herkesin sevmesini tabii ki de beklemiyorum. Bu delilik olur. Ancak saygı duyulması gerektiğini düşünüyorum. Bazen bazı şeylere çok fazla kafa yormadan en temel olanı yapmaya çalışmak insanlara delilik gelebilir. Pep Guardiola ve Sean Dyche benim gözümde bu iki tarafın en zıt temsilcileri. Biri oyunu daha ne kadar beyaz hale getirebilirim diye kafa yorarken, biri oyunu daha ne kadar siyah hale getirebilirim diye kafa yormakta. Ben de bu tartışmada olayın daha çok siyah olan kısmındayım dostlarım. Peki ya siz hangi taraftasınız? Beyaz mı yoksa siyah mı? Kanalda ilk defa benimsediğim birinin videosunu hazırlarken hiç olmadığım kadar eğlendim. Bunu ikinci kez söylüyorum belki ama bana destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Bir topun peşinde ve sağlıcakla kalın.